Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sübhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmül hakîm. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Muhterem cemaat, aziz kardeşlerim, bendeniz bu cami yokken, burada daha mütevazi bir cami varken buraya kardeşimiz İmam Yunus GÖZCÜ tarafından birkaç defa davet edildim. Sizlere muhatap olmuştum. Bir Kurban Bayramı vaazında, bir Cuma vaazında hatırladığıma göre şöyle bir 7-8 sene geçti aradan. Şimdi de yine muhterem kardeşimiz, imamınız Yunus GÖZCÜ tarafından o kadar sene sonra karşılaştık. Avrupa'ya gitti geldi, işte zaman geçti, bir 7-8 sene oldu. İlk defa onunla karşılaştık ve onun vasıtasıyla da buraya davet edildim ve ilk defa bu güzel mabetle ve onun şanslı, Allah'ın kendilerine güzellikler ikram ettiği cemaatiyle karşı karşıya bulunuyorum. Bendeniz Marmara İlahiyat Fakültesi'nden emekliyim. Ömür boyunca Kur'an-ı Kerim hocalığı yaptım. Hiç başka meslekim, meşrebim olmadı. Hep Kur'an-ı Kerim okudum, okuttum. Elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle de hafızım. Ve içinizde de en yaşlı benim elhamdülillah. Parmak kaldırıp da ben sizden yaşlıyım diyen varsa çıksın. Yok. Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu nimetlere hamdü sena ediyorum. Şimdi de sizinle beraberim.
Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla dilimizin döndüğünce bir ayet-i kerimeyi sizlere açıklamak istiyorum. Sohbet bu ayet-i kerimeyle olacak. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Nahl suresindeki bu ayet şöyle. Estaizu billah. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'melun. Sadakallahul azim. Şöyle mealini bir arz edeyim, ondan sonra üzerinde duracağız. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve müminun. Mümin olarak her kadın ve erkek Allah'ın rızasına uygun, onun müsaadesine uygun ameli salih işlerse felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Ona güzel bir hayat yaşatırız. Felenuhyiyennehu, onu hayaten tayyibeten, güzel bir hayat ile ömür boyu yaşatırız. Ve lenecziyennehum ecrahum. O yaptıklarına mükafat veririz. Bi ahseni ma kânû ya'melûn. Onun amellerinin, yaptıklarının kat kat üzerinde o yaptıklarına mükafat olarak karşılık veririz. Ayet-i Kerime'nin meali böyle aziz cemaat. Burada şöyle ayete baktığımız zaman ayetin tam merkezinde ve huve müminun, ve o mümin olarak bu işleri yaparsa, iman başta geliyor şart olarak.
İmanı olmayan, Allah'a inanmayan bir kişi ne kadar güzel şeyler yapsa yapsın, Cenab-ı Hakk'ı eğer tanımadıysa, onun o güzel işleri yapan kişi daha güzel, ondan kat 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 güzel işleri yapan, yaratan, dirilten, güzelliklerin sahibi, bütün varlıkların sahibi tanımadan güzel bir iş yaptıysa, imanı yoksa buna, bunu göremiyorsa, onun yaptığı ne olursa olsun değeri yoktur. Dünyada o onun karşılığını alır, itibar sahibi olur, hürmet edilir, baş tacı edilir, adı manşetlere geçer ama Cenab-ı Hakk'ın yanında hiçbir kıymeti olamaz. Kıymetli olan nedir? İmandır. Elhamdülillah bizler de Allah'a iman etmiş kişiler olarak onun huzurundayız. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Buraya gelirken kapatmalıydım. Özür dilerim. Evet. O halde bu güzellikleri, yaptığımız amelleri, hareketlerimizi, sözümüzü, davranışlarımızı değerli kılan bu amellerin merkezindeki iman nedir? Değerli kardeşlerim, iman kalben tasdik, dil ile ikrardır. İman kalptedir. Dil ile de mümin olduğumuzu ikrar ederiz ki, söyleriz ki, Müslüman muamelesi görelim, Müslüman mahallesinde oturalım, onlarla kardeş olalım, kardeş olduğumuz bilinsin, onların kabristanına defnedileyim vesaire. Bu dünyevi şeylerin yerine getirilmesi için dil ile de iman ikrar edilir. Nasıl ikrar ediyoruz dil ile? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Muhammed aleyhissalatu vesselam abduhu ve resuluhu, onun kulu ve elçisidir. Kalbimizdeki iman budur. Allah Teala bizi bu imandan ayırmasın. Amin. Bu imanla cennete gideceğiz.
Bu imanla cennete gideceğiz. Peygamber Efendimiz bu manada şöyle bir hadis rivayet etti, ifade buyurdular. Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Burada ne var? La ilahe. Hiçbir ilah yoktur. Nefsimiz bir zaman zaman bir ilahtır. Eferayte men ittehaze ilahuhu hevahu. Hevasını, varlığını, şanını, şerefini ilah olarak, ilahehu hevahu, hevasını ilah yapma, kendisini çok yüce görme, başkalarını küçük görme, nefsini böyle alabildiğine azdırma. Ve bunlar ilahtan başka ilahlardır. Onun için biz kelime-i tevhidi söylerken La ilahe illa, la ilahe deriz. Hiçbir ilah yoktur. La, la ilahe. Hiçbir ilah yoktur. Namazda kade-i ulada ve kade-i ahirede parmağımızı kaldırma vardır. Sizler de görürsünüz. Kaldırmayan kardeşlerimiz de vardır, kaldıranlar da vardır ama işte o la ilahe derken bir tek Allah'ın varlığını o ifadenin dışında tutmak için parmağımızı kaldırıyoruz. Şöyle Ettehiyyatı okurken la ilahe derken parmağımızı kaldırıyoruz. İllallah derken de indiriyoruz. İşte Peygamberimiz böyle buyurdular. La ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Tabii yanında sahabeden belli kişiler var. Ya Resulallah, biz bu müjdeyi burada olmayan kardeşlerimize de verelim mi? Söyleyelim mi? La ilahe illallah diyen cennete girer müjdesini burada olmayan kardeşlerimize de söyleyelim mi? Peygamberimiz İzen yettekilu buyurdular. İzen yettekilu.
O takdirde buna güvenip de görevlerini ihmal edenler olur. Onun için söylemeyin buyurdular. İzen yettekilu. Aziz kardeşlerim, o la ilahe öyle bir deniyor ki o bütün bu tapılma, sevilme, ilah makamına konulan şeylerin yok olarak ifade ediyor. Bunlar yok. Böyle ilahlık iddiası, ilahın yerine konulacak bu şirk aletleri la ilahe. Ne var? İllallah. Ancak Allah var. İşte bu ikrar bizi cennete koyacak. Ama günahlarımızla Allah'ın huzuruna çıkacağız. Allah'ın huzurunda hesap vereceğiz. Ama bu vasfımızla, Allah'a inanç vasfımızla ebedi cehennemde kalmayacağız. Azabımızı Allah affetmezse çekeceğiz ama illaki bu ikrar vesilesiyle cenneti en ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin diyerek cenneti tadacağız, göreceğiz inşallah. Evet, ayet-i kerimeyi okumuştum sizlere. Devam ediyoruz. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mü'min. Orada kaldık. Oraya takıldık. Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Güzel hayat nedir? Hayaten tayyibe. Hayatımızın Cenab-ı Hakk'ın güzel bir hayat yaşatırız buyuruyor. Mutlu hayat, her türlü sıkıntıdan, tasadan, hastalıklardan, sıkıntılardan, ruhi, bedeni, bütün böyle insanı izac eden sıkıntılardan beri olarak yaşamak hayatı tayyibedir. Hayatı tayyibe.